Kiraz Hanım'ın Mutfağı. Sylvia Plath. Appleton yolundaki en gıcır, en yeni, en pırıl pırıl, en neşeli mutfak Kiraz Hanım'ın mutfağıydı. Herkes böyle derdi. Hala da böyle diyorlar. Kiraz Hanım'ın mutfağından mis gibi kokular süzülürdü dışarıya. Bir gün kızarmış tavuğun ve yaban mersinli keklerin, ertesi gün çıtır çıtır dana kızartmasının ve zencefilli ekmeklerin kokusu. Kiraz Hanım'la Kiraz Bey'in durmadan şişmanlamasına, yanaklarının pembeleşmesine şaşırmamak gerek. Bir pazartesi sabahı Kiraz Hanım'ın mutfak penceresinden içeri dolan güneş, pırıl pırıl linolyum döşemede tereyağı gibi sapsarı bir ışık karesi oluşturdu. Lezzetli pastırma ve sıcacık kahve mutfağı mis gibi kokutmuştu. Pıt diye bir ses çıkaran ekmek kızartıcıdan iki dilim nar gibi kızarmış ekmek dilimi fırladı. Biri Kiraz Hanım içindi, biri de Kiraz Bey için. Kiraz Hanım ekmeğine çilek reçeli sürdü. Kiraz Bey kendi dilimine yonca yaprağı balı sürdü. Hmm diye mırıldandı Kiraz Bey dalgın dalgın. Sabahları çıtır çıtır kızarmış ekmek çok hoşuma gidiyor. Bizim güzel, pırıl pırıl ekmek kızartıcımız sayesinde, dedi Kiraz Hanım. Bunca yıldır hiç aksatmadan her gün nar gibi kızarttı ekmeklerimizi. Bu sözler üzerine ekmek kızartıcı adeta gururdan ışıl ışıl parladı. Gurr, gurr diye guruldadı kahve makinesi de dışlanmamak için ve kırmızı gözünü kırptı. Kiraz Hanım mavi kenarlı iki fincana dumanı tüten kahveden koydu. Biliyor musun, dedi kocasına gülümseyerek. Bu kahve makinesi o kadar güzel kahve hazırlıyor ki bazen sihirli olduğunu bile düşünüyorum. Kiraz Hanım sözlerinin ne kadar doğru olduğunu bilmiyordu. O konuşurken bile mutfak perileri birbirini dürttüler ve şeker kavanozunun arkasında kıkır kıkır gülüştüler. Kiraz Hanım'ın büyük büyük annesinin zamanında köpürtülmüş sütü tereyağına dönüştüren, eski moda fırınlarda ekmeğin pembe pembe kabarıp çıtır çıtır olmasını sağlayan özel mutfak perileri vardı.
Bazen bu perilerin içinden yaramazlık yapmak gelince sütü kestirir ya da yumurtlamakta olan tavukları rahatsız ederlerdi. Ama çoğunlukla iyi ve güvenilir perilerdi. Geceleri akıllı ev kadınları periler için sık sık kapının eşiğine içinde ballı ve üzümlü lapa olan çanaklar koyarlardı. Bu perilerin torunlarından ikisinin kendi mutfağında yaşadığından Kiraz Hanım'ın haberi yoktu. Bu iki perinin babadan oğula, anneden kıza geçen uzun ve söylemesi zor adları vardı. Ama onlar kendilerine kısaca tuz ve karabiber diyorlardı. Perilerden biri beyaz bir elbise giyiyor ve Kiraz Hanım'ın gümüş tuzluğunda uyuyordu. Öteki peri ise kahverengi kumlu bir elbise giyiyor ve Kiraz Hanım'ın gümüş karabiberliğinde uyuyordu. Mutfakta yaşayanların gündelik işlerini tamamlamalarını, uyum içinde mutlulukla yaşamalarını gözetmek bu iki perinin göreviydi. Kiraz Bey, küçük bir şeytanın her sabah eğlence olsun diye sakladığını iddia ettiği, çerçevesi kaplumbağa kabuğundan olan gözlüğünü bulduktan sonra Kiraz Hanım'ı öpüp vedalaşarak işe gitmek üzere evden çıktı. Kiraz Hanım bir şarkı mırıldanarak güneş gören mutfak masasına oturdu ve Kiraz Bey'in en sevdiği akşam yemeği olan sığır eti yahnisini pişirmek üzere havuç soymaya başladı. Mutfağına mutlu, neşeli gözlerle şöyle bir baktı. Bulaşık makinesine, içinde yemek pişen fırınına, Kiraz Bey'in yemeğin üzerine yiyeceği vanilyalı dondurmayı soğuk tutarken tatlı tatlı guruldayan buzdolabına. "Ne kadar şanslı bir kadınım ben," dedi Kiraz Hanım yüksek sesle öylesine ortaya. "Şanslı doğru kelime," diye mırıldandı buzdolabı. "Kesinlikle," diye fısıldadı fırın. "Brım," diye boğazını temizledi bulaşık makinesi. "Haklısınız." Ama Kiraz Hanım onların dilini anlamıyordu. Bu yüzden de yanıt veremedi. İşte tam da bu sabah periler ilk kez mutfak halkının birkaçından şikayet aldılar. Her biri kendi işini çok iyi yapabileceğini hissediyor ama yine de her biri mutfakta öbür yaşayanların yaptıkları işlere imrenerek bakıyordu. "Yumurta çırpmaktan hoşlanmıyor değilim," diye açıklama yaptı yumurta çırpıcısı. "Ama ütü Kiraz Hanım'a öyle süslü beyaz fırfırlı bluzlar hazırlıyor ki eminim ki bana bir şans tanınsa ben de Kiraz Hanım'ın bluzlarını öyle sevimli fırfırlarla donatabilirim.
Baksanıza kremayı ne kadar güzel ve köpüklü çırpıyorum. Bir günlüğüne de olsa görevimi başkasınınkiyle değiştirmek isterim. Tıs, ben de isterim, diye içini çekti ütü. Ben de kuzenimiz waffle makinesinin işini almak isterdim. Kiraz Bey o tüy gibi hafif waffle'ları yerken ağzını şapırdatıyor. Ama ben pırıl pırıl ucumla çok daha iyi izler çıkarabilirim waffle'ların üzerinde. Bırakın da deneyeyim. İster inanın ister inanmayın, Kiraz Hanım'ın mutfağındaki bütün elektrikli aletler buna benzer dilekler söylediler. Bulaşık makinesi kek pişirmek istiyordu. Fırın, Kiraz Hanım'ın bluzlarını kendi pişirdiği kıtır börekler gibi gevrek ütülemek istiyordu. Kahve makinesi de kahvesinin tadının dondurma gibi olmasını istiyordu. Eminim ki buzdolabı kadar soğuk olabilirim, diye böbürlendi kahve makinesi. Eğer kafama koyarsam yaparım bunu. Ben de, diye şişindi waffle makinesi. Göz açıp kapayana kadar içimden daha güzel biçimli buz parçaları çıkarıp fırlatabilirim. Bunlar olurken tuz ile karabiberin karşılaştıkları sorundan hiç haberi olmayan Kiraz Hanım, Kiraz Bey için pişireceği güvece koyacağı patatesleri ve soğanları neşeyle doğruyordu. Mutfak halkını memnun edemezsek, diye fısıldadı Tuz. Buz küpü kabındaki buzların birinden ötekine dalgın dalgın kayarak giden karabibere. Grev yapabilirler ve işi tümden bırakabilirler. O zaman Kiraz Hanım'ın hali ne olur? Sence istedikleri şeyleri denesinler mi? Dedi Karabiber. Denemek mi? Tuz'un gözleri Kiraz Hanım'ın bayramlık elbisesinin kocaman mavi düğmeleri kadar büyüdü. Ortalığı nasıl darmadağın ederler düşünsene. Tabii bize de fazladan bir sürü iş çıkar, diye arkadaşına hak verdi Karabiber. Ama mutfak halkının mutluluğunu sağlamak da bizim görevimiz. Ağzına attığı bir maydanoz yaprağını çiğneyen Tuz düşündü. Kiraz Bey'in sık sık söylediği gibi, dedi sonunda. En iyi öğretmen deneyimdir. Karabiber başıyla onayladı onu. Mutfak halkı birbirlerinin işini yapmanın olanaksız olduğunu deneyerek görünce kendi işlerini yapmaktan iki kat mutlu olacaklardır. Ama biz onların yeteneklerinden kuşku duyduğumuzu hiç belli etmeyelim.
Hayır, dedi Tuz. Bırakalım kendileri anlasınlar. Böylece periler el sıkışarak bu sırlarını mühürlediler. Tamam. Sonra da mutfak halkını yatıştırmaya gittiler. Peki diyoruz, diye cıvıldadı karabiber. Hepinize, seçin gününüzü, diye cıvıldadı Tuz da. Ve güzelce eğlenin. Mutfak halkı keyifle uğuldadı, tıkırdadı, çıtırdadı. Hemen bugün olsun, diye bağırdı yumurta çırpıcı. Herkes ona katıldı. Bugün görev değişikliği günü olsun. Kiraz Hanım'ın arkasını döneceği bir anı kollamaya karar verdiler. Telefonda konuşmasını ya da bir komşusunu ziyaret etmesini bekleyeceklerdi. Sonra da... Buzdolabı yalnızca sütü ve tereyağını soğuk tutmak yerine mükemmel bir erikli pasta pişirmenin hayallerini kuruyordu. Ütü, nemli çarşafların üzerinde kayarken üzerine ustalıkla girintiler çıkıntılar yapacağı waffle'ları getiriyordu gözünün önüne. Mutfak halkı Kiraz Hanım'ın kendilerini yalnız bırakacağı dakikayı sabırsızlıkla bekliyordu. Beş dakikacık bıraksa yeterdi. O zaman ona ne kadar değişken olduklarını gösterebilirlerdi. Ama Kiraz Hanım o pazartesi sabahının tamamını mutfakta koşuşturarak her tarafı ovup temizleyerek geçirdi. Görünmeyen tozları aldı. Zaten parlayan gümüşleri parlattı. Yıkadı. Pasta için sulu hamur hazırladı. Papatya desenli en iyi etekliğini ütüledi. Bir dakika bile dönmedi arkasını. Mutfak halkı sabırsızca uğuldadı, tıkırdadı ve cızırdadı. Bu şahane görev değişikliğini uygulama fırsatını ne zaman bulacaklardı? Ama öğle yemeği saatinden az önce tam umutsuzluğa kapılıp o harika planlarından vazgeçmek üzereydiler ki Dumblebee'lerin ikizleri Sunny ile Bunny, Kiraz Hanım'ın arka taraftaki varandasına gelip bir ağızdan bağırdılar. Ah, Kiraz Hanım, gelin de yeni kedi yavrularımızı görün. Fudge Ripple'ın beş tane yavrusu oldu. Fudge Ripple yarı Sunny'nin kedisiydi, yarı Bunny'nin kedisi. Büyük kısmı beyazdı. Uzun, kıvrımlı siyah benekleri vardı. İkizlere en sevdikleri dondurmayı hatırlatıyordu. Oh diye soluk aldı buzdolabı. Ah diye ona katıldı fırın. İşte başlıyoruz.
Kiraz Hanım hemen ellerindeki unu temizledi. Önlüğünün bağcıklarını çözdü. Sonra Sunny ile Bunny'nin peşinden arka taraftaki merdivenden indi. Kahve makinesi parlak kırmızı gözüyle mutfak penceresinden bakınca onların yandaki Dumblebee'lerin bahçe kapısından girdiklerini gördü. "Haydi!" diye hapşırdı Karabiber, mutfak tahtasının üzerindeki bir soğanın arkasından çıkarken. Ve fit, fırt, çat, tak kapılar açıldı ve kapandı. Kapaklar kalktı ve indi. Tuz ile karabiber mutfak halkının isteklerini yerine getirip görevlerini değiş tokuş ederken kordonlarını heyecanla tıkırdattılar. Kiraz Bey'in gömlekleri çamaşır makinesinden çıkıp uçarak fırının içine girdiler. Pişmemiş pelteye benzeyen erikli pastalar fırından sıvışıp buzdolabına gittiler. Kahve makinesi soğuk dondurmayı yuttu. Sonunda her şey yerine yerleşti. Kiraz Hanım geri dönünce nasıl da şaşıracaktı. Onların yeteneklerini nasıl da övecekti. Ama mutfak halkının bilmediği bir şey vardı. Sandıklarından da kısa bir zamanda şaşıranlar kendileri olacaktı. Kiraz Bey'in işi planladığından daha çabuk bitmişti. Kiraz Hanım'a sürpriz yapıp öğle yemeğine yetişmek için ıslık çala çala Appleton yolundan eve doğru yürüyordu bile. Dondurmayı soğuk tutmaya çabalayan kahve makinesi plurp plurp diye sesler çıkarıyordu. Ama ne kadar çabalasa da dondurma eridi. Isındıkça ısındı. Makinenin kapağının altından kabarıp köpürdü. Köpükler masaya taştı. "Aman, aman!" diye tıkırdadı yumurta çırpıcısı. "Durmadan çırpıyorum ama Kiraz Hanım'ın bluzları topak topak oluyor. Fırfır filan da yok. Onları nasıl da topak topak yaptım. Baksanıza. Aman tanrım. Bam, bam. Ütü, ütü masasının üzerinde zıp zıp zıplıyor, Kiraz Hanım'ın öğle yemeğinde waffle pişirmek için hazırladığı hamurun içine parlak sivri ucunu batırıp duruyordu. Bam! Ama hamur sulu bir birikinti halinde duruyor, ütü ne zaman onun içine burnunu soksa, hamur ütünün parlak yüzeyine ve mutfağın duvarlarına sıçrıyordu. Bram, brom, brom. Çamaşır makinesindeki pasta hamuru vıcık vıcık bir halde dönüp duruyordu. Beş dakika önce de sapsarı bir kek değildi, şimdi de.
Waffle makinesi de içinden harika şekilli buz küpleri fışkırtacağına gözyaşı döküyor, buharlar çıkarıyordu. Aman tanrım, aman tanrım diye koro halinde bağırıştı mutfak halkı. Çok zor bu iş. Biz bu kadar kötü bir şey istememiştik. Mutfakta, kenardaki koltukta oturup onları seyreden Tuz ile Karabiber bakıştılar. Durumun farkındaydılar. Ama sonra bütün bu ahlamaların, oflamaların ortasında mutfağa kim girdi dersiniz? Tombul, pembe yanaklı karısını arayan Kiraz Bey. Kiraz Bey'in ağzı açık kaldı. Fırından kızaran gömleklerin kokusu geliyordu. Kahve makinesi fokurduyor, tuhaf köpükler çıkarıyordu. Waffle'ın sulu hamuru duvarları leke içinde bırakmıştı. Kiraz Bey sendeleyerek buzdolabına gitti. Sakinleşmek için bir şeyler atıştırmak amacıyla peynir ve turşu almak istedi. Ama karşısında bir düzine pelteleşmiş, buz tutmuş küçük erikli pasta buldu. Tuz ile karabiber dehşet içinde birbirlerine tutundular. Kiraz Hanım'ın güzel kokulu karanfil tanelerini koyduğu kutunun arkasına gizlendiler. Kiraz Bey'in yüzündeki ifade nasıl da öyle? Mutfak halkının neden olduğu bu korkunç dağınıklığı Kiraz Hanım geri dönmeden önce nasıl temizleyeceklerdi? "Kiraz Hanım! Kiraz Hanım!" diye haykırdı Kiraz Bey, ellerini sallayarak evin arkasındaki varandaya koşarken. Aynı anda kahve makinesinin kırmızı gözü evin arkasındaki yoldan yanında Sunny ve Bunny ile gelen Kiraz Hanım'ı gördü. "Acele edin!" diye öksürdü kahve makinesi. "İçime yeniden hoş kokulu siyah kahvemden koyun." "Lütfen," diye yalvardı fırın. "Kekimi bana geri verin. Erikli pastalarımı da. Bu gömleklerin tadı feci." Tuz ile karabiber her köşeden aynı feryadı duydular. "Ah ne olur ben yine kendi işimi yapayım." Göz açıp kapayana kadar işe koyuldular. Vız, fır, çat, tak. Kapılar açılıp kapandı. Kapaklar kalkıp yine aşağı indi. Kordonlar takırdadı. Tuz ile karabiber suratlarını asıp oflayıp pufladılar. Çalışıp çabaladılar, aklayıp pakladılar. Hem de bir çırpıda.
Bak şuna! Kiraz Bey'in titreyen sesi mutfak kapısının dışından duyuluyordu. Mutfağın ne hale gelmiş bir bak Kiraz Hanım. Kiraz Hanım mutfağa koştu. Sunny ile Bunny de peşinden. İkizlerin ikisinin de ellerinde birer minik kedi yavrusu vardı. Sunny'nin kediciği bembeyaz, Bunny'ninki kapkaraydı. En arkadan Kiraz Bey içeri girdi. Gözlüğünü elinde tutuyor, camlarına hohluyor ve en iyi mendiliyle onları siliyordu. Çok neşeli görünüyordu. "Ne var, ne oldu?" diye sordu Kiraz Hanım. "Yanan bir şeyin kokusunu mu aldın?" "Şşt!" Kiraz Hanım fırının kapağını açtı. İçinden tüy gibi hafif altın sarısı bir kekle üzeri sıcak erikli pastalarla dolu bir tepsi çıkardı. "Hmm," dediler Dimbleby ikizleri bir ağızdan. Kiraz Bey şaşkınlıktan konuşamıyordu. Hop! Çamaşır makinesinin kapağı kalktı. Kiraz Hanım içinden bir yığın nemli, bembeyaz gömlek çıkarıp ütünün ütülediği fırfırlı bluzların arasına bıraktı. Klik! Buzdolabından bir topak vanilyalı dondurma çıktı. Kiraz Hanım onu iki mavi kaba koydu. Biri Sunny içindi, biri Bunny için. Fudge Ripple'ın yeni doğan beş yavrusunu kutlayacaklardı. "Öğle yemeğinde waffle var," diye duyurdu Kiraz Hanım. Waffle makinesinin kapağını kaldırınca iki tane çıtır çıtır waffle göründü. "Hmm," dedi Kiraz Bey, gözlüğünün gerisinde gözlerini kırpıştırarak. "Hayal gördüm herhalde." Sunny ile Bunny biri elinde sıcak erikli pasta ve beyaz kedi yavrusu, öteki de elinde sıcak erikli pasta ve siyah kedi yavrusu taşıyarak evlerine gidince Kiraz Hanım ve Kiraz Bey öğle yemeğine oturdular. "Hmm," dedi Kiraz Bey sıra erikli pastaya gelince. "Ne kadar güzel bir yemek." "Güzel tabii," dedi Kiraz Hanım, "fırınımın sayesinde." Tuz ve karabiber hiçbir şey söylemediler. Kiraz Hanım'ın mutfağındaki değişiklikten ve ikinci değişiklikten sonra un kavanozunda yan yana derin bir uykuya dalmışlardı.